Lizbon. Tarih, lezzet ve güzelliklerin buluştuğu nokta. Lizbon, Portekiz'in başkenti ve en büyük şehri, Avrupa'nın en eski ve en güzel şehirlerinden biridir. Tarihi yapılar, zengin kültürü ve lezzetli yemekleriyle ziyaretçileri büyüleyen Lizbon, herkes için bir şeyler sunuyor. Bu videoda Lizbon'un tarihi yerleri, görülmesi gereken ikonik noktaları, eşsiz yemek lezzetleri, ulaşım seçenekleri ve konaklama olanakları hakkında ayrıntılı bilgi vereceğiz. Tarihi Yerler. Jeronimos Manastırı, Mosteiro dos Jeronimos. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Jeronimos Manastırı, on altıncı yüzyılda inşa edilmiştir. Manuel'in mimari stilinin en iyi örneklerinden biridir ve ziyaretçileri tarihi ve mimari açıdan büyüleyen bir yapıdır. Belem Kulesi, Torre de Belém. Tejo Nehri'nin kıyısında yer alan Belem Kulesi, on altıncı yüzyılda inşa edilmiştir. Keşif çağının sembolü olarak kabul edilen bu kule, Lizbon'un en tanınmış simgelerinden biridir. Sao Jorge Kalesi, Castelo de Sao Jorge. Şehrin en yüksek noktasında yer alan Sao Jorge Kalesi, Lizbon'un tarihini ve güzelliklerini bir arada sunuyor. Kale, şehir manzarasına sahip olduğu için de özellikle popülerdir. Görülmesi gereken ikonik noktalar. Alfama. Alfama, Lizbon'un en eski ve en romantik mahallelerinden biridir. Dar sokakları, renkli evleri ve geleneksel fado müziğiyle ünlüdür. Baixa. Baixa, şehrin merkezinde yer alan ticaret bölgesidir. on sekizinci yüzyılda yeniden inşa edilen bu bölge, düzenli sokakları ve neoklasik mimarisiyle dikkat çekiyor. Cais do Sodre. Gece hayatı ve eğlence için en popüler bölgelerden biridir. Burada çok sayıda bar, restoran ve gece kulübü bulunmaktadır. Eşsiz yemek lezzetleri. Pastel de nata. Lizbon'un en ünlü tatlısı olan pastel de nata, krema ve yufka hamurundan yapılan bir tatlıdır. En iyi pastel de natayı Belem'deki Pas de Belém fırınında bulabilirsiniz. Bacalhau Brás. Bacalhau Brás, tuzlanmış morina, patates ve yumurta ile yapılan bir yemektir. Portekiz mutfağının en önemli yemeklerinden biridir. Sardinhas assadas. Sardinhas assadas, ızgara sardalyadır. Özellikle yaz aylarında popüler olan bu yemek, Lizbon'un geleneksel yemeklerinden biridir.
Ulaşım seçenekleri. Tramvay. Lizbon'un en ünlü ulaşım araçlarından biri olan tramvaylar, şehri keşfetmenin en eğlenceli yollarından biridir. Özellikle yirmi sekiz numaralı tramvay, şehrin en güzel yerlerinden geçmektedir. Metro. Lizbon metrosu, şehri hızlı ve verimli bir şekilde gezmek için harika bir seçenektir. Metro istasyonları, modern sanat eserleriyle süslenmiştir. Tuk-tuk. Tuktuklar, özellikle turistler arasında popüler olan bir ulaşım aracıdır. Şehri farklı bir açıdan keşfetmek isteyenler için ideal bir seçenektir. Konaklama olanakları. Lüks oteller. Lizbon'da birçok lüks otel bulunmaktadır. Four Seasons Hotel Ritz Lisbon ve Intercontinental Lisbon gibi oteller, konaklamanızı konforlu ve lüks hale getirecektir. Butik oteller. Butik oteller, şehrin merkezinde bulunan küçük ve şık otellerdir. The Independente Suites Terrace ve The Lumiares Hotel Spa gibi oteller, farklı bir konaklama deneyimi sunuyor. Hosteller. Düşük bütçeli gezginler için hosteller de mükemmel bir seçenektir. Home Lisbon Hostel ve Yes Lisbon Hostel gibi yerler, uygun fiyatlı ve sosyal bir ortam sunuyor. Sonuç. Lizbon, tarihi yapıları, zengin kültürü ve lezzetli yemekleriyle herkes için bir şeyler sunuyor. Bu şehirdeki her yer, ziyaretçileri büyüleyen bir hikaye anlatıyor. Lizbon'u keşfetmek için en iyi zaman şimdi, bu güzel şehri keşfetmeye hazır olun. İçeriği beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.